Mezar.
Hayır ya.
Burada. Hop. Hayır. <laughs> Ne yaptı?
Evet.
Ama arkadaşlar.
Arkadaşlar Hello Neighbor oynuyoruz.
Kimle beraber?
Ya.
Sen
Ve o Selim'le beraber <laughs> tribünlere geçtik. Hadi oyunumuza geçelim. Evet, Hello Neighbor'ımız başlıyor. Değişik bir konusu var.
Hadi baba.
Bir bol animasyonlu. Evet. Kulaklıklar onlarda olduğu için. Aha.
Baba hani bak ilk defa bu kulağıma takıyorum ya, bu kulağıma takıyordum sürekli.
Bir odada uyandık, farkında mısın? Ne oluyor? Kapıya doğru tin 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 gidiyoruz. Ama evde hiç eşya yok, farkında mısınız? Yoksa Wilson evi soydu mu?
Evet.
Evet.
Saydı.
Oylama yapalım. Ben diyorum ki Wilson evi soydu. Yavuz Selim sen ne diyorsun? Soydu mu evi?
Soydu.
Sence İsra?
Evet saydı.
3'e 3 oyla Wilson'un hırsız olduğuna karar verdik. <laughs> Bakalım. Evet, kapıya geldik. Aç o kapıyı.
Neden açmadı?
Ana, bir mektup buldu.
Not buldu. Hem de parlayan.
Bu ne? Ne yazıyor orada? Bir şeyler söylüyor mu? Ben duyamıyorum ama.
Göremiyorum.
Evet, ev bomboş. Bir çanta bırakılmış.
Ben gördüm.
Bakalım çantanın içinde ne var?
Bu ne?
Aa, bomboş.
Bomboş.
Hiçbir şey yok. <laughs> Kitap okumuyoruz ki biz. Bizim tek yaptığımız Wilson'un peşinde koşmak. Değil mi?
Hayır, Wilson bizim peşimizde koşuyor.
Nasıl nerede ya?
Bu ne be?
Gökdelendeyiz.
Allah. Oraya mı zıplayacağız? Hadi bismillah gidiyorum. Hop.
Hayır.
Hayır. Nereye gidiyoruz? Hayır, düşüyoruz. Bunlar nasıl bir daha? Git git bitmiyor.
Gökdelendeyiz.
Hayret bir şey. Nereye gittik ya?
Gökdelendeydik.
O da. O da.
Galiba rüyadaydık. Aşağı doğru düştük. Bakalım ne olacak? Aha. Hoba, İsra, rengarenk ev. Ne oluyor?
Ha?
Ben de ses çıktı.
Ne geliyor? Ya Yusra, ne olduğunu açıklayacak mı kızım? Ne geldi? Ne ses duyduk? Ne yaptık?
Bilmiyorum.
Ben orada bir şey gördüm.
Hiç ses gelmedi mi oyunda?
Evet.
Oyunda ses...
Baba.
Diye birisi bağırdı.
Heh, bunu söyle bana. Baba de biri bağırıyor diye.
Babamız geçti oradan.
Wilson'cığım, Yusra, oyun acayip gerçekçi. Bura bizim evimiz mi?
O üç boyutlu.
Eve girebiliyoruz mu?
Üç boyutlu kaşık.
Oğlum eve almıyor bizi ya. Ne olacak şimdi? Wilson.
Orada bir şey oldu.
Sesini bile duymuyor Wilson.
Bir şey
Aha.
Wilson.
susun.
Ana uyuyor.
Susun.
O uyuyorken biz eve girelim.
Evet.
Hadi sus orada bir hava geçti biliyor musun?
Araştıralım. Arka... Ana solda Wilson var.
Wilson değil o.
Wilson!
Hani?
Görmüyor musun tepede şeyi var, kafası var orada.
Abicim burada hiçbir şey yok.
Çok büyük ya.
Burada hiçbir şey yok.
Ayı var.
Şuradan içeri gir.
Ayı.
Kalktın mı?
Aa, Wilson cici olmuş.
Güzelliğim benim. Dur dur dur. Hiç çaktırmadan şöyle girelim.
Bebek olmuş musun?
Görüyor mu bizi? Abi bak ben ses duymuyorum he.
Ben de yok.
Buralarda bir yerlerde bir şey var mı? Kırmızı anahtar. Aa şurada bir şey var.
Kalktı. Kalktı.
Kalktı mı?
Evet.
Allah! Hayır. Görmedi. Gördü. Kırmızı oldu kafa, gördün mü?
Geldi. Herhalde görünce kırmızı oluyor kafaları.
Yusra ya. Söylesenize kızım geliyor diye. Ben ses bile duymuyorum ki. Anda geliyor. Maraton koşusu başladı, gel ya.
Kırmızı oldu baba, geliyor.
Ay, atamadım.
Orada altı.
Wilson'cığım gel canım gel. O üstteki şeyi almamız lazım. Kafası patladı adamın.
Gobli gobli.
Hayır ya. Kucakladı.
Bıçakladı. <gasps> Ne ara akşam oldu ya?
Aha da ayvayı yedik şimdi. Fener nerede?
Sınır elinde.
Fener nerede oğlum? Fener yok mu? Arabanın ışığı var burada. Işık nasıl olacak?
Bu karanlıkta da Wilson görüyorsa var ya.
Açtım. Abi ışık yoksa ben açarım o ışığı. Fener yokken ben burada nasıl oynuyorum? Wilson'u buradan getireyim kaçayım. Ne oldu Yavuz Selim?
Yo.
<laughs> Gel buraya, gel gel gel, hop. Koş koş koş. İçeri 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 içeri.
Korkuyorum, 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 korkuyorum.
Çık. Geldi mi?
Gelmedi.
Geldi.
Hadi be. Hadi be.
Hadi be.
Üstüme atlama.
<laughs> Wilson havalarda uçuyor.
Wilson yakaladı mı? Nereye gitti o?
Wilson camdan atladı galiba.
Atlayamadım. Hayır ya. <laughs> Bu bayrak ne ya? Türk bayrağı yok mu kardeşim? Wilson'u bir daha kovalayacağız.
Baba ne bayrağı?
İsviçre miydi? Finlandiya bayrağı.
Hayır, hayır.
Hayır, İsviçre bayrağı kırmızı beyaz.
<laughs> Kırmızı beyaz mı? Ben bilmiyorum işte yani. O da o işte İskandinav ülkelerinin bir bayrağı.
Sığmadım. Kıvaç.
Alamadım ya.
Kırmızı var.
Oradan atla.
Aa!
Onu almam lazım.
Aa baba, oradan işte dolabın arkasında kapı var.
Ben kırmızı olmuş.
Evet, şimdi alacağım onu.
Bakın. Kırmızı olmuş.
Aldım be. Oh be, bitti be.
Kırmızı olmuş.
Wilson yukarıda yakaladı.
Şimdi arkadaşlar büyük ihtimalle olay bir tane mezarı kazmakla beraber oyun başlıyor he. Mezar. Burası neresi? Aa mezar burada. Yap bakayım bir daha. <laughs> Evet. Buraya gelme. Gelme. <laughs> Gelme buraya. <laughs> Tamam Yavuz Selim, tamam Allah aşkına.
Hadi çık
Pancar motoru gibi.
Bir dakika, anahtar bulduk ya. Ne oluyor? Ekran niye titriyor?
Arabanın anahtarı.
Wilson buralarda mı? Ekran titreme yapıyor. Şunu bakalım, gaz bir bakayım ne buldu.
Baba.
Aha! Bir yeri açtı. Buradan yukarı çıkıyoruz. Burada da çıkış herhalde ha?
Bak bir insanın tipi şöyle.
Arkadaşlar ses duymuyorum. Wilson'un sesi gelirse bana söyler misiniz? Kapat şunu ağzını canım. Şimdi araştırmamıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Orada sulama var.
Oğlum bu nasıl bir ev? Allah aşkına adam mutfağı niye kapatır ki? Bu adam nasıl yemek yemeye giriyor buraya? Ha? Çok saçma olmuş.
Cadılar Bayramı geldi sanki ya.
Lan!
Baba, baba duvarlarda sanki.
Lan kırmızı olmuş.
Aa, anahtar buradaymış.
Peki sen buraya nasıl girdin?
Sen nereye bakıyorsun kızım? Yusra burada değil. Ver kulaklığı. Al şunu sen. Yavuz senin kulaklık takmıyormuş zaten. Al. Ben takayım. Evet ya, sessiz oynayamıyorum. Bakın Wilson'un kafası orada sarı. Görüyorsunuz mu köşedeki?
Gördüm. Sarı demek az sinirli demek. Kırmızı demek çok.
Kırmızı da çok sinirli oluyor. Hello neighbor metre.
Ama baba eskiden sürekli
<laughs>
Kırmızı.
güzel şarkılar çalıyordu. Neden şimdi acaba şarkı çalmıyor?
Evet. Şimdi bir şey soracağım Yusra bak. Şuradan geldik. Buraya girdik, tamam mı? Şimdi kırmızı anahtarla ayda içeri gireceğiz ya.
Ayda.
Neredesin Wilson canım?
Baba baksana ev metre yamuk yapmışlar evi.
Bunun üstüne ne atayım? Aha.
Baba onu kullanma.
Bir dakika. Bir dakika, kullanmadık farkındayım. Kırmızı Wilson burada yok. Tamam, çok güzel. Aç kapıyı. Kapat kapıyı.
Tamam.
Wilson birazcık sarı oldu sanki. Aha. Üstünde bir şey yok.
Bu tapa.
Tamam tamam. Bu mıknatısla bir yerden bir şey alacağız. Şöyle çek bakayım bir şeyleri. Kamera var ama işe yaramıyor. Wilson gittin mi canım?
Buraya da yap.
Bir şey. Gelme. Allah. Kapıya sıkıştım. Gelme, nereden gelecek? O adam uçuyor. <laughs> Gelme. <laughs> Tamam tamam tamam. Bir dakika, kulağım patladı arkadaşlar, tamam mı? Wilson zaten bu çığlıkları duysa zaten bırakır bizi.
Nerede? Nerede?
Orada bir yerde. Şimdi şu, kim bana vurdu? Manken yapma manken. Manken şu, aha.
Ah.
Manken arabacı. Aa, bir şey diyeceğim. Buralarda olabilir mi bir şey?
Eğil.
Araba. Araba çıktı.
Anam bir şey geldi. Aa, benekli
Anahtar.
Aa, su çiçeği kapmış anahtar.
anahtar. Buraya mı? Aynen burası. Şimdi o zaman o gitti.
Araba çıktı.
Şimdi burası. Bu çalışmamış.
Su çiçeği olmuş anahtar.
Su çiçeği olmuş anahtar mı? O nasıl bir anahtar? Gözünü seveyim bir sıra. Aç bakayım canım. Cem açsana. Açtı mı canım? Ayağa kalk.
Ama buradan mıknatıs çıkardı. Nasıl o çıktı anahtar?
Şunu versene. Çeksene.
Paslanmış o.
Yavrum alsana. Heh, aldı be. Niye bu kadar yaptı ya? Bir dakika, çocuğu sıkma evladım.
Patlamış ha.
Oyun oynuyoruz burada. Değil mi Yavuz Selim? Beni sıkma de ya.
Ben göremem.
Beni mıncıklama de. Bak.
Göremezsem büyük
Bir şey söyleyeceğim. Wilson yeşilken sıkıntı yok. Sarı ve kırmızı olduğu zaman sıkıntı.
Şul oldu.
Arkadaşlar videoyu beğenin.
Anam kırmızı oldu. Oo, sinirden patlıyor.
Sarı ve yeşil olduğu zaman sıkıntı.
Hayır, yeşilde hiçbir şey yok. Sarı da biraz kızmış, kırmızı da patlıyor. Anladın mı?
Evet.
Yavuz Selim neredesin?
Ya sen isteyen.
Yavuz Selim gel oğlum buraya, gitme bir yere. Şimdi burada bir şey var mı?
Aa bak bak, bir şey gördüm.
Ne gördün? Ana! Tamam.
Kartal gözü derler.
Oldu. Tamam.
Ha.
Hemen şunu açalım. Aç şunu.
Baba neden uçtu? <laughs>
Gülüyor, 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 gülüyor.
Uçarım kızım ben. Kapıyı gördün mü ben uçarım. Affetmem yani.
Gülüyor, gülüyor.
Arkadaşlar benim boyum
Şunu koy.
Gülüyor, gülüyor, gülüyor,
burada kısa kaldı çünkü Yavuz'un iki tane yastık var.
Çıkıyoruz artık.
gülüyor.
Çıkıyoruz değil mi kızım?
Gülüyor.
Ana bir tane kal. <laughs> Gelmiyor oğlum, gelmiyor. Bir şey diyeceğim. Ne eksik?
Ne gördün? Bir şey gördüm.
Ne eksik?
Anahtar.
Ne renk anahtar lazım?
Mavi.
Mavi.
Evet, mavi. <laughs> Şimdi ana.
Ana.
Bir yer daha var burada. Canım.
Sandalye.
Girdi işte içeri, ne oldu? Sanki bir arkada tekme attı. Aha.
Aha, mavi anahtar.
Öldük gibi. Çıkalım mı? Çocuğu sinirlendirme şimdi. Önceki bölümleri hatırlıyorsun değil mi? Seni iyi dövüyordu.
Hadi bak arkadaşlar.
<laughs> Arada sen merhaba de. Videoyu beğenin de.
Hadi beni.
Videoyu, oyunu beğenin de.
Hadi ya beni. Ay.
Tamam. Yusra, büyük ihtimal çıkıyoruz. Açayım mı?
Aç.
Açıyorum. Şunları da at. 1, 2, 3 çık. Aha. Hayır. Hayır. Ne yaptı?
Evet. Bizi oraya kapattı.
Ne oldu ki? Göstermedi buraları. Bir şey yaptı bize.
Herhalde. Evet.
Wilson ne yaptı?
Herhalde bizi...
Başımıza var ya çok kötü bir şey geldi ama ne geldiğini bilmiyorum.
Bak çocuğun tipi böyle.
Çocuğu bir.
Sesi dinle, sesi. Hayda. Anam anam anam, ne oldu ya la?
Tabii.
Oyun oynuyorduk Wilson, niye bunu yaptın? Oba. Yusra.
Lan bu.
Çıkış burası.
Orijinali çok güzel.
Bir şey söyleyeyim. Bir şey söyleyeceğim size.
Işıklı şuralara bakalım. Çıkış noktası var mı?
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Söyle oğlum.
O ışıklı canavar biliyor musunuz?
Olabilir, bilemiyorum.
Baba bu değil mi?
Demoymuş. Gördün mü yazıyı?
Geldim niye?
Doma.
Çıkış yok.
Doma.
Doma.
Biz buralarda hiçbir şey yok.
Exit, exit yazıyor.
Burası?
Baba oradaki feneri alsana.
Hayda Yusra. Bu mezarlık, mezarlıktan aşağıya bizi buraya kapatmış. Bizi öldürmemiş.
Ve anahtarı bulup devamında buradan çıkmamız gerekecek.
Bu canavar ışık. He. O ışıklı bir canavar.
Oğlum bu canavar değil. Bu kapı bak, ışık takmışlar kapı.
Ha?
<laughs> Kapının üstüne diyecektim, kafasına diyor. Yani bir sonraki bölümde devamı gelirse biz buradan çıkıp devam edeceğiz.
Tamam.
Arkadaşlar oyunumuzun sonuna geldik. Ekibi beğendiyseniz ne yapalım?
Ben merhabadan unutmayalım.
Sizlere.
Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Görüşürüz arkadaşlar de.
Siz arkadaşlar.
Arkadaşlar Yavuz Selim çok güzel konuşuyor ama oyunda çok heyecanlandığı için yuvarlıyor kelimeli. Her neyse, kendinize bakın, görüşmek üzere.